Paşa Hazretleri, Hürrem Sultan'ın suçu kabahati yok. Hünkârımızla birlikteydi.
Hamama ne zaman geldi?
Hünkârımız çıktıktan sonra Gülnihal gelmiş. Selim'i ona emanet edip çıkmış. Gülnihal de garibim bebeği kucağına alıp uyumuş. Sonra Hürrem Sultan geldi. Hamamda yıkanıp sohbet ettik. Kıyamet kopmuş da haberimiz yok. Hürrem Sultan çok korktu. Bütün gece uyumadı. Beni de öldürecekler diye kıvrandı durdu.
Sorup sual ettiniz mi? Gören duyan?
Yok paşam.
Nigar Kalfa. Şüphelendiğin biri var mı?
Bilmiyorum. Ayşe Hatun da bıçakla öldürüldü. Aynı kişi olabilir. Katil hala aramızda.
Tövbe. Hünkârımızın haberi var mı?
Valide Sultanımız gece müsaade etmemiş söylenmesine.
Anladım, sen git. Mevzuyla ben alakadar olacağım. Hayırlı sabahlar hünkârım.
Gel Pargalı. Giritti'nin şu meşhur evine ne vakit gideceğiz?
Siz münasip görürseniz yarın gideriz hünkârım.
Münasiptir. Senin bir sıkıntın var Pargalı. Söyle.
Dün gece haremdeki katil yine çıkmış ortaya hünkârım. Gülnihal Hatun'u bıçaklamış. Hürrem Sultan'ın dairesinde. Gülnihal Hatun yaşıyor. Lakin durumu ağır.
Katil Hürrem'in odasına kadar giriyor ve bana şimdi mi söyleniyor bu?
Valide Sultanımız sizi uyandırıp telaşlandırmak istememiş hünkârım. Hürrem Sultan odada değilmiş. Çok şükür durumu iyi. Geceyi validemizin yanında geçirmiş çocuklarla.
Haremimde bir katil dolaşıyor Pargalı. Bulmak için ne bekliyorsun? Hürrem'in ölmesini mi?
Sümbül Ağa!
İbrahim Paşa.
Paşa Hazretleri.
Kapıyı kapa.
Paşa.
Hiç mi şüphelendiğin bir şey yok? Bana öyle bir şey söyle ki senin canını almayayım. Söyle. Kim?
Gülşah.